Ben seni arayan, sesini duyan, masala inanan, sen geceyi silen, güneşe dönen, gizemi çözen. Uyan bu derin uykudan, kaçma içindeki duygudan, elimde tüm anahtarların.
Aşıklar şehri Paris'te aşkınla baş başa çok mutlu ol.
Fazla vakit kaybetmeden bir olsak her gece sen ve ben, elimde camdan ayakkabın. Varlığım Mecnun yokluğunda tuz buzum tek bakışına gelirsen topraklarıma yağmurlar yağacak.
Her şey yolunda mı? Merak ediyorum.
Yalnızım karanlığımda yıkılmış duvarlarımla gelirsen burada şiirler yazılacak. Ben seni arayan, sesini duyan, masala inanan, sen geceyi silen, güneşe dönen, gizemi çözen. Uyan bu derin uykudan, kaçma içindeki duygudan, elimde tüm anahtarların. Fazla vakit kaybetmeden bir olsak her gece sen ve ben, elimde camdan ayakkabın. Varlığım Mecnun yokluğunda tuz buzum tek bakışına gelirsen topraklarıma yağmurlar yağacak. Yalnızım karanlığımda yıkılmış duvarlarımla gelirsen burada şiirler yazılacak. Uyan bu derin uykudan, kaçma içindeki duygudan, elimde tüm Fazla vakit kaybetmeden bir olsak her gece sen ve ben, elimde camdan ayakkabım. Varlığım Mecnun yokluğunda tuz buzun tek bakışına gelirsen burada şiirler yazılacak.
Bir dur be oğlum be. Bir sakin ol, kendine gel. Takıldın bozuk plak gibi.
Ben var ya safım saf. Bir de bana niye yalan söylediler diye soruyordum. Aşıklarmış lan birbirlerine. Bunca sene. Gözümün önünde. Birlikte rahat yaşamak, sevgili olmak için yapmışlar bu oyunu.
E sana ne bundan?
Sen duymuyor musun beni? Aşıklarmış diyorum birbirlerine.
Anladık. Ben de diyorum ki sana ne? Ahu'yla Kenan'ın aşkından sana ne?
Ne demek bana ne? Sen anlamıyor musun? Bana bu yüzden oyun kurmuşlar. Hepimizi bunun için harcamışlar. Aşık oldukları için.
Bak kardeşim, bir kere sordum, cevap vermedim, bir daha soruyorum. Sen bu kıza aşık mısın hala?
Ne fark eder?
Çok şey fark eder. Bu kızı gördüğünden beri dağıldın, dengen şaştı, bir kendine gel. Bütün ilgin o kızın üstünde. O eve girme nedenini unuttun, anneni unuttun oğlum, anneni. Bir kendine gel artık. Beyoğlu ailesi senin düşmanın. Anneni öldüren onlardan biri. Ne Kenan ne de Ahu değil. Bütün ilgin onların üzerinde. Dağıldın artık, dağıldın. Bir kabul et artık bunu. Böyle devam edersen hata yapacaksın, hayatını tehlikeye atacaksın, anlamıyor musun? Dürüst ol bana, dürüst. Sen bu kıza aşık mısın hala?
Ay, pardon. Ahu Hanım, bir problem mi var?
Yo, lütfen kusuruma bakmayın. Uyandırdım sizi. Ben bir dosya almaya gelmiştim.
Sizden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Gelinlik çıkaramıyorum da. Düğmelerime yetişemedim de. Bana yardım eder misiniz?
Tabii.
Dosyayı Onur'a mı götüreceksiniz?
Evet.
Onur geldi yani o zaman.
Hı hı. Çalışma odasında şu anda.
Dünkü problem halloldu mu?
Daha hallolmadı ama çözmeye çalışıyoruz. Yakın zamanda çözeriz, merak etmeyin.
Ben böyle biraz fazla soru soruyorum, farkındayım. Kusura bakmayın ama...
<laughs> Yok, ben sizi anlıyorum gayet iyi. Ben de ilk geldiğimde böyleydim çünkü. Yani şeyden söylüyorum.
Biliyorum, biliyorum. Onur çok çalışıyor.
Maalesef. Ya Beyoğlu Holding'in CEO'su olmak kolay bir şey değil. Kendisi farklı farklı sektörlerde faaliyet gösteren 20 tane şirketin yöneticisi. Böyle krizler onun hayatının bir parçası. Siz de zamanla alışacaksınız. Zaten merak etmeyin, herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Bitti.
Teşekkür ederim. Sanırım size çok ihtiyacım olacak.
Ne zaman isterseniz elimden geldiğince. Eğer bana başka bir şeyde ihtiyacınız yoksa ben Onur Bey'i daha fazla bekletmeyeyim. İyi günler.
Teşekkürler.